Daha önceki derslerimizde karmaşık değerleri öğrenmiştik. Şimdi tekrar hatırlayalım. Öncelikli olarak Python Shell'de yazacağım kodlarımı. Karmaşık değer üç artı iki j. J ifadesi karmaşık değer olduğunu gösteriyordu. Bunun tipine bakalım. üç artı iki j. Görüldüğü gibi kompleks isimli sınıftan gelmektedirler. Kompleks sayılar bilimsel alanlardaki programlarda kullanılmaktadırlar. Karmaşık sayı değişkenleri içerisinde karmaşık sayıları barındıran değişkenlerdir. Bu tür değişkenler bir değer tipidir ve immutable türdendir. Şimdi örneklerimizi yapmaya devam edelim ve karmaşık sayı değişkenlerimizi nasıl tanımlayacağımızı görelim. Bir tane değişken adı veriyoruz. A eşittir üç artı iki j diyelim. Buraya A, A'nın içerisindeki değeri yazdırdığımızda görüldüğü gibi değerimiz yazıldı. Tipine bakalım. Görüldüğü gibi class, class complex dedi. Kompleks sınıfından gelmektedirler. Immutable türden demiştik. A'nın kimlik numarasına bakalım. Şimdi A'ya farklı bir değer atalım. bir artı beş j diyelim. A'nın içerisindeki değere bakalım ve I D ile kimlik numarasını yazdıralım. Görüldüğü gibi kimlik numaraları değişiyor. Immutable değişkenlerde değişkenin içerisindeki değer değiştiğinde I D numaraları veya kimlik numaraları değiş, değişmekte ol, olduğundan dolayı bu tür değişkenlere immutable değişkenler demiştik. Immutable tür demiştik. Görüldüğü gibi kompleks sayılar kompleks sınıfından türüyorlar. Kompleks sayıların gerçek ve sanal kısımları vardır diye bir ibare kullanmıştık, bir ifade kullanmıştık. A nokta real dediğimizde real gerçek demek. Değişkenin gerçek kısmını alabiliyoruz. Bir de sanal kısmı var demiştik. Sanal kısmı ise imag denilen bir özellikle alabiliyorduk. En son atadığımız değer bir artı beş j idi. Gerçek kısmı bir, sanal kısmı da beş. Burada da ekrana bastırmış oluyoruz. Birazcık farklı şekilde de tanımlama yapabiliriz. Örneğin A eşittir dört J diyebiliriz. Şimdi A'yı ekrana bastıralım. Gerçek kısmına bakalım. sıfır. Sanal kısmına bakalım. Görüldüğü gibi dört. Direkt dört J gibi bir ifade yazdığımızda gerçek kısmına sıfır değeri burada atanmaktadır.
Sınıf yardımıyla da oluşturabiliriz. Örneğin A eşittir. Sınıfımız kompleksti. Kompleks yazdıktan sonra gerçek ve sanal kısmını veriyoruz. Şu şekilde on virgül iki şeklinde. on gerçek kısmı, iki de sanal kısmıdır. Bakalım on artı iki j değeri bize verildi. Zaten tipine baktığımızda da kompleks olduğunu göreceğiz. Yine gerçek kısmını alabiliriz. Sanal kısmını alabiliriz. Şimdi de negatif işaret vererek tanımlama yapalım. Kompleks sayılarda gerçek kısmın ve sanal kısmın işaretleri farklı farklı olabilir demiştik. A eşittir kompleks, örneğin on virgül iki diyelim. A'ya bakalım. Görüldüğü gibi eksi on artı iki j verildi. Aynı şekilde sanal kısma da eksi iki değerini verebilirdik. Bakalım eksi on, eksi iki j, hatırlayalım. Yukarı aşağı yön tuşları burada yazdığımız kodlar arasında gezmemizi sağlıyordu. Bir de F yedi tuşumuz vardı. Buradan da ulaşabilirdik. Mesela şu kodumuz görüldüğü gibi direkt çalıştı. Bir daha basalım. kırk sekiz nolu kodumuz görüldüğü gibi yine çalıştı. Şimdi bu kodlarımızı PyCharm'da yazalım. PyCharm'a geçiyorum. Burada new Python file dedim. Variables complex olsun. Bir tane kompleks değişken tanımlayalım. bir artı beş j diyelim. Hemen ekrana yazdıralım. Örneğin A değişkeninin türü, türünü yazdıralım. Burada şunu da unutmuşuz. Bunu da düzenleyelim. Buraya A'nın değeri diyelim ve A'nın değerini de yazdıralım. Gerçek kısmını yazdıralım. A gerçek kısım. A nokta real diyoruz. A sanal kısım. Buna da A nokta imag diyorum. Zaten PyCharm da bize yardımcı oluyor bu konuda. Bir de bir sayı daha tanımlayalım. Bu defa sınıf yardımıyla. beş virgül eksi üç olsun. beş gerçek, üç sanal kısım. Print B, B değişkeninin türü diyelim. Type'la hemen yazdıralım. Bir de B'nin değeri diyelim. B yazdıralım. Gerçek kısmını yazdıralım. B gerçek kısım.
B nokta real diyoruz. B sanal kısım, B nokta imag dedik. Kontrol Z ile geri alalım. Hata yaptık. Şimdi Kontrol Alt L tuşuna basarak şöyle bir biçimlendirelim. Kontrol S ile kaydedelim ve daha sonra sağ tuş Run diyerek de çalıştıralım. Evet. Burada görüldüğü gibi A değişkenimizi tanımladık ve yazdırdığımız vakit türü kompleks, A'nın değeri bir artı beş J, gerçek kısım buradaki bir, sanal kısımda beş. Dikkat ederseniz gerçek ve sanal kısım ondalıklı bir sayı. Aynı şekilde kompleks sınıfını tanımladığımızda sınıfı yine kompleksten geliyor. B'nin değeri beş eksi üç J. Sanal kısmı beş nokta sıfır, gerçek kısmı beş nokta sıfır, sanal kısımsa eksi üç nokta sıfır. Biz burada mesela bir artı yedi artı beş nokta bir J de diyebilirdik. Aynı şekilde burada beş nokta dokuz üç nokta iki de diyebilirdik. Gerçek ve sanal kısımlar ondalıklı olabiliyor. Kontrol S ile kodumuzu kaydedelim. Sonra run diyerek çalıştıralım. Burada da dikkat ederseniz bakın bir nokta yedi artı beş nokta bir J. Gerçek kısım bir nokta yedi, sanal kısım beş nokta bir. Aynı şey beş nokta dokuz ve eksi üç nokta iki olarak da bize verilmiş. Kompleks sayı değişkenleri ile ilgili anlatabileceklerim şu anda bunlar.